Hmm. Ee, şimdi plan nedir?
Ne planı?
E işte düğün falan ne yapacağız onları? Hı? Onu soruyorum.
İşte dün gece Osman amca kabul etti ya. Bence biz evlendik. Ben öyle sayıyorum yani.
Bana bak bu işten böyle sıyıramazsın ona göre.
<laughs> Kızım zaten gittik nikah tarihini aldık. Ne yapacağız işte gideceğiz, kıydıracağız nikahı. Bitti gitti.
E düğün?
Zeynep ne düğünü? Ya ya bir kere hem vakit yok bir de <laughs> yani yaşımızı başımıza almışız bu yaştan sonra.
Bir dakika bir dakika ne var yaşımızda ya? Ne varmış yaşımızda? Allah Allah.
Katılıyorum. Ne varmış yaşınızda? Ayrıca düğünsüz olmaz tamam mı? Hem zaten ben hazırlıklara başladım.
Ne yaptın?
Anneciğim teşekkür etmene gerek yok. Hazırlıklara başladım. Hatta dur bakayım. Ee, benim davetiyeleri yetiştirmem gerek. Ee, nikahı da ben oraya aldırtırım tamam mı? Hı?
Nereye, nereye ne yaptın sen?
Bırak ne istiyorsa yapsın ya.
Aynen. Hadi benim yetiştirmem lazım. Öptüm sizi. Size afiyet olsun. Çok işim var benim. Çünkü kız evlendiriyoruz. Kolay değil değil mi? Hadi bay bay.
Ya soracağım soracağım unutuyorum. Sen Melis'le konuştun mu hiç?
Konuştum. Aslında korkuyordum ama beklediğim gibi tepki vermedi.
Hı. Sahi mi?
Vallahi. E tabii gördüğü terapi işe yaradı herhalde. Biraz olgun davranıyor artık. Çocuk değiller artık baksana. Bir tanesi düğünümüzü organize ediyor.
Of, of. Nerede kaldı bu kız ya?
Çekmez değil mi?
Vallahi bilemem. Sağ solu hiç belli olmuyor. Gerçi en sevdiğim özelliği de bu onun.
Aman ne güzel. Ya zaten annemden zor izin aldım. Bir de alamam ben izin.
Şaka yapıyorsunuz değil mi? Bu o değil.
Abi vallahi bilmiyorum.
Yani kızdan böyle bir şey çıkacağını bilseydik nasıl yaramaz.
Aynası düştü.
Ayna düştü.
Takılır herhalde ya. Ayna düştü, bayağı düştü.
Hazır mıyız millet?
Ya biz hazırız da bu hiç hazır değilmiş gibi yani.
Saçmalama ya, böyle gözüktüğüne bakma. Canavar gibi vallahi benim kızım ha.
Senden böyle bir şey çıkacağını tahmin etmeliydim.
Yapacak bir şey yok. Hadi gidelim.
Ya bence güzel minibüs.
Tabii. Bak ne güzel. Stop etti değil mi?
Arada yapıyor canım. Eski.
Yok yok cidden çok güzel bir minibüs bu.
Yürü Sedat hadi sinekten yağ çıkartmaya çalışma lütfen.
Ulan Sedat.
Mavi boncuk. Ya bir el at da arabayı itelim ya.
Tabii. Sedat Bey.
Sedat mı içecek? Ben de içeceğim galiba. Pek bir sinirlisin. Hadi geç.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.